Kış ayları soğuk hava ve kapalı ortamlar nedeniyle hastalıkların daha kolay yayıldığı bir dönemdir. Bu dönemde vücudumuzu hastalıklara karşı korumanın en etkili yolu güçlü bir bağışıklık sistemine sahip olmaktır. Bağışıklık sistemimiz dışarıdan gelen tehditlere karşı bizi savunan karmaşık bir ordu gibidir. Güçlü bir bağışıklık tesadüfen elde edilen bir durum değil, bilinçli seçimlerin ve düzenli çabaların bir sonucudur. Sadece tek bir vitaminle değil, bütünsel bir yaklaşımla desteklenmesi gereken bir yapıdır. Vücudumuz bir orkestra gibi tüm bileşenleriyle uyum içinde çalıştığında en iyi performansını sergiler. Bugün kış hastalıklarına karşı direncinizi artırmak ve bağışıklık sisteminizi çelik gibi yapmak için atabileceğiniz beş temel adımı konuşacağız. Bu adımlar sadece kış aylarında değil, tüm yıl boyunca daha sağlıklı ve enerjik olmanızı sağlayacak yaşam tarzı değişiklikleridir. Unutmayın, sağlığınız sizin en değerli varlığınızdır. Bağışıklık sistemimizin temel yakıtı doğru ve dengeli besinlerdir. Yediğimiz her lokma hücrelerimizin sağlığını ve savunma mekanizmalarımızın gücünü doğrudan etkiler. Bu nedenle beslenme alışkanlıklarımızı gözden geçirmek, bağışıklık sistemimizi güçlendirmenin ilk ve en önemli adımıdır. C vitamini deposu yiyecekler. C vitamini, bağışıklık hücrelerinin üretimini ve aktivitesini artıran güçlü bir antioksidandır. Kış aylarında enfeksiyonlara karşı kalkan görevi görür. Turunçgiller, portakal, mandalina ve kivi gibi meyveler C vitamini açısından zengindir. Kırmızı biber, brokoli, kuşburnu ve Brüksel lahanası da harika C vitamini kaynaklarıdır. Özellikle kuşburnu, limonun yaklaşık altmış katı kadar C vitamini içerir ve kış çaylarınızın vazgeçilmezi olabilir. Bu besinleri düzenli olarak tüketmek bağışıklık sisteminizi destekleyecektir. D vitamini hayati önemi. Kış aylarında güneş ışınlarının azalmasıyla birlikte D vitamini eksikliği yaygınlaşır. D vitamini bağışıklık sisteminin doğru çalışması için kritik bir rol oynar ve eksikliği enfeksiyonlara karşı direnci düşürebilir. Yağlı balıklar, somon ve sardalya, yumurta sarısı, kırmızı et ve mantar D vitamini içeren besinlerdir. Ancak besinlerden alınan D vitamini genellikle yeterli olmayabilir. Doktor kontrolünde D vitamini takviyesi almak, kış aylarında bağışıklığınızı güçlendirmek için önemli bir adımdır. Kan değerlerinizi düzenli olarak kontrol ettirmeniz faydalı olacaktır. Bağırsak sağlığını güçlendirme. Bağışıklık sistemimizin büyük bir kısmı bağırsaklarımızda bulunur. Dengeli bir bağırsak florası, yani sağlıklı bakterilerin varlığı, bağışıklık sistemimizin etkin çalışması için hayati öneme sahiptir.
Probiyotikler ve prebiyotikler bu dengeyi sağlamada kilit rol oynar. Yoğurt, kefir, ev yapımı turşu ve şalgam suyu gibi fermente gıdalar probiyotik açısından zengindir. Soğan, sarımsak, muz, kuşkonmaz ve pırasa ise prebiyotik lifler içerir. Bu besinleri diyetinize ekleyerek bağırsak sağlığınızı destekleyebilirsiniz. Çinko ve selenyum içeren besinler. Çinko, bağışıklık hücrelerinin üretimi ve fonksiyonu için olmazsa olmaz bir mineraldir. Eksikliği bağışıklık yanıtını zayıflatabilir. İstiridye, kırmızı et, kabak çekirdeği, nohut ve mercimek iyi çinko kaynaklarıdır. Selenyum ise antioksidan savunma mekanizmalarını destekleyerek hücreleri hasardan korur. Brezilya cevizi, ton balığı ve ay çekirdeği selenyum açısından zengin besinlerdir. Bu mineralleri yeterli miktarda almak bağışıklık sisteminizin gücünü artırır. Antioksidan gücü. Antioksidanlar vücudumuzdaki serbest radikallerle savaşarak hücresel hasarı önler ve bağışıklık sistemini destekler. Yeşil yapraklı sebzeler, ıspanak ve pazı gibi antioksidan deposudur. Nar, kızılcık ve çilek gibi kırmızı meyveler de güçlü antioksidanlar içerir. Zerdeçal, zencefil ve karabiber gibi baharatlar da antienflamatuar ve antioksidan özellikleriyle bilinir. Bu baharatları yemeklerinize ekleyerek hem lezzet katabilir hem de bağışıklığınızı güçlendirebilirsiniz. Renkli ve çeşitli bir beslenme antioksidan alımınızı artıracaktır. Fiziksel aktivite bağışıklık sistemini güçlendirmenin en doğal yollarından biridir. Düzenli egzersiz kan dolaşımını hızlandırır ve bağışıklık hücrelerinin vücutta daha etkin bir şekilde hareket etmesini sağlar. Bu sayede enfeksiyonlarla savaşma kapasitemiz artar. Egzersiz aynı zamanda stres seviyesini düşürerek bağışıklık sistemini baskılayan kortizol hormonunun olumsuz etkilerini azaltır. Günde otuz dakikalık tempolu bir yürüyüş bile bağışıklık sisteminiz üzerinde olumlu etkiler yaratabilir. Bu, kolayca hayatınıza dahil edebileceğiniz bir alışkanlıktır. Evde egzersiz, yoga veya dans gibi alternatifler de fiziksel aktivite ihtiyacınızı karşılayabilir. Önemli olan düzenli ve sürdürülebilir bir aktivite rutini oluşturmaktır. Unutmayın, hareket berekettir ve bağışıklığınız için de geçerlidir. Yetersiz ve kalitesiz uyku, bağışıklık sistemimizin en büyük düşmanlarından biridir. Uyku eksikliği, vücudun enfeksiyonlarla savaşan bağışıklık hücrelerini olumsuz etkiler. Vücut, yeterince dinlenmediğinde daha az sitokin üretir ve hastalıklara karşı savunmasız kalır. Her gece yedi ila sekiz saat kaliteli uyku almak, bağışıklık sisteminizin kendini yenilemesi ve güçlenmesi için hayati öneme sahiptir. Uyku kalitenizi artırmak için bazı adımlar atabilirsiniz. Yatak odanızı karanlık, sessiz ve serin tutmaya özen gösterin. Yatmadan önce kafein ve alkolden uzak durmak uykuya dalmanızı kolaylaştıracaktır.
Düzenli bir uyku programı oluşturmak ve her gün aynı saatte yatıp kalkmak da uyku düzeninizi iyileştirecektir. Kaliteli uyku, bağışıklığınızın en güçlü destekçisidir. Kronik stres, bağışıklık sistemini baskılayan ve vücudu hastalıklara karşı daha savunmasız hale getiren gizli bir düşmandır. Uzun süreli yüksek kortizol hormonu seviyeleri bağışıklık hücrelerinin işlevini bozabilir. Bu nedenle stresi yönetmek bağışıklık sağlığı için kritik öneme sahiptir. Meditasyon, yoga ve derin nefes egzersizleri gibi teknikler stresi azaltmada oldukça etkilidir. Hobiler edinmek, doğa yürüyüşleri yapmak veya sevdiklerinizle vakit geçirmek de stres seviyenizi düşürebilir. Kendinize zaman ayırmak ve rahatlamak bağışıklığınızı güçlendirecektir. Stresle başa çıkma yöntemleri kişiden kişiye değişebilir. Sizin için en uygun olanı bulmak ve bunu düzenli olarak uygulamak önemlidir. Unutmayın, zihinsel sağlığınız fiziksel sağlığınızla doğrudan bağlantılıdır. Yeterli su tüketimi vücudumuzun toksinleri atmasına yardımcı olur ve mukozalar gibi koruyucu bariyerlerin nemli kalmasını sağlar. Bu bariyerler mikropların vücuda girişini engellemede önemli bir rol oynar. Günde en az iki ila iki buçuk litre su tüketmeye özen gösterin. Su aynı zamanda bağışıklık hücrelerinin taşınmasında ve vücut fonksiyonlarının düzenlenmesinde de kritik bir rol oynar. Susuz kalmak bağışıklık sisteminizin etkinliğini azaltabilir. Su içmeyi bir alışkanlık haline getirin. Düzenli el yıkama, hastalıkların yayılmasını önlemede en basit ama en etkili yöntemlerden biridir. Özellikle toplu alanlarda bulunduktan sonra veya yemek hazırlamadan önce ellerinizi sabun ve suyla en az yirmi saniye yıkamak mikropların bulaşmasını engeller. Bu basit alışkanlık sizi ve çevrenizdekileri korur. Güçlü bir bağışıklık sistemi bir yaşam biçimi seçimidir. Bu adımları hayatınıza yavaş yavaş ve kararlılıkla dahil etmek kış hastalıklarına karşı vücudunuzu çelik gibi yapacaktır. Unutmayın, küçük ama istikrarlı değişiklikler büyük sonuçlar doğurur. Sağlıklı beslenme, düzenli egzersiz, kaliteli uyku, stres yönetimi ve hijyen bağışıklık sisteminizin temel direkleridir. Bu bütünsel yaklaşım sadece kış aylarında değil, tüm yıl boyunca daha dirençli ve enerjik olmanızı sağlayacaktır. Kendinize yatırım yapın. Eğer bu süreçte profesyonel bir rehberliğe ihtiyaç duyarsanız, beslenme alışkanlıklarınızı kişiselleştirmek ve bağışıklık sisteminizi en doğru şekilde desteklemek için bir diyetisyenden yardım almaktan çekinmeyin. Diyetisyen Süleyman Kanat olarak bu yolculukta size destek olmaktan mutluluk duyarım. Sağlıklı ve güçlü bir kış geçirmeniz dileğiyle.